Evet arkadaşlar, bugün yine bir yere çıkıyoruz. Nursel ile çıkıyoruz. Ve nereye gideceğimiz hakkında daha bir fikrimiz yok. Bakalım nereye gidiyoruz?
Var, fikrimiz var. Mustafa Center'a.
Mustafa Center'a. Evet, Mustafa Center'a gidiyoruz ve size orayı göstereceğiz. Aynı zamanda da akşama daha güzel planlarımız var. Stuffed Meksika ile Türkiye'yi birleştirmişler ve çok güzel bir dönerci olmuş. Kitchener Road'dayız. Şu an ışıkların bize yeşile yanmasını bekleyeceğiz. Burası Küçük Hint Mahallesi. Çok fazla Hintliler var. Evet, Mustafa Center'a varıyoruz. Önümüzde Ceren arkadaşımız var. <laughs> Merhaba Ceren. Mustafa Center'a giriş yaparken ya bu QR kodu okutuyoruz ya da şu şekilde okutup tamam ve içeriye giriyoruz.
Yok, güzeller ya.
Öncelikle parfüm reyonundayız. Bunların hepsi orijinal. Mustafa Center'da sahte ürünü yok. Mesela Victoria's Secret'ın Amber Romance parfümü 12.90. Buradaki çoğu parfümler yine 12.90. Ne kadar ucuz. Tamam. Burberry Weekend.
Tanesi 99 dolar.
Fiyatlar şu şekilde. Şu an test yapamıyoruz. Kokusunu bilemiyoruz. Paris Hilton'un kullandığı parfüm. Çok güzel kokuyormuş. İki tanesi 80 dolara satılıyor. Tommy Hilfiger'ın kullandığı parfümler fiyatlar da şu şekilde. Salvatore Ferragamo'nun parfümlerine geldik.
Senin parfümler de iyi.
Versace'ler.
Çok kalıcı değil ama güzel kokuları var.
Deodorantlar şu şekilde. Biz kokmayalım diye deodorant sürüyoruz. Ve bunlar ne kadar?
Aldığın şeyin üzerinde şey yazmaması gerekiyormuş şu.
1.90. 1.90.
Antiperspirant.
Rexona'lar 1,5.
Dolanırken tanıdık bir marka gözümüze ilişti. Eyüp Sabri Tuncel. Doğal zeytinyağlı bebek şampuanı fiyatı ne kadar? 2.90. Şu vazelin ne kadar?
Ha bak burada.
2,5, 250'lik. Şimdi büyük olanlar var. 5.20. Cilt bakımları şu şekilde.
Türk markasını da almıştım da iyi çıkmadı ya.
Türk malı. Ne kadar? 5,5. Bu ne? Matte Black.
Ha şey.
Güzel bir şeye benziyor.
Flormar'ın ojeleri vardı 7 dolara.
Gabrini'nin eyeliner kalemi.
Evet, çok pahalı.
Ne kadar? 5.80. Fondöten. Hanımlar siz bunları merak ediyorsunuz. 7.90. Bunlar ne kadar? 6.90. Bu nedir?
Evleniyor musun?
Highlighter.
Sen saçlarını şey bak.
Listerine fiyatı ne kadar?
Bak şunlar 6 dolar.
5.90. Büyük olanlar var. 7,5.
Bak şunlar 6.70.
Bu daha güzel bir şeye benziyor. 6.70. Pepsodent yine gördük. 80 cent. Sensodyne 2.40. Kuru dütler 250 gramı 4.90. Bakın.
Bu niye mavi?
Amerikan Antep fıstığı ne kadar?
Allah Allah.
13.90. Kabuksuz Antep fıstığı ne kadar? 500 gramı 20.90. Tuzlanmış kaju 1 kilogram 24,5. Bu da yerli üretim herhalde. Bu pasta ne kadar? 1 dolar. 400 gramı 1 dolara bir paket alabiliyoruz. Ya da daha pahalı olan özel yapım pastalar var. Mesela bu ne kadar? 250 gramı 2.90'a alabiliyorsun. Ama bunlar hep özel yapım. 450 gramlık kuru incir 5.90. Bu da Türk malı. Tariş markalı. Mustafa Center'dayız. O kadar çok şey var ki bütün dünyadan bütün helal yemekleri burada mevcut ve ne ararsınız aslında çok güzel bir şekilde bulabilirsiniz. Tabii şu an dünya fiyatında biraz Covid'den dolayı sıkıntılar olduğu için rafları eskisi gibi dolduramıyorlar. Ama yine de her şey gördüğünüz gibi dolu doludur.
Şurada Hintlilerin çokça yedikleri tatlıları var. Mesela Karachi helvası. Onların tatlıları da tatlılarımıza az çok benziyor. Ve biz de bir gün bunları alıp kesinlikle deneyeceğiz ve videoya alıp sizinle paylaşacağız. Mesela Singapur'da böyle sucuklar satılıyor ama bizim Türk sucuğumuz gibi lezzetli değil ve çok tatsız geliyor nedense. Red Bull'lar var. Tanesi 75 cent ama bu Red Bull'lar Tayland malı. Hindistan'dan süt geliyor. Tanesi 1.35, 12'lisi 15.60. Daha kaliteli olan tanesi 1.65, 12'lisi 19.20 ve herhalde zayıflatmak için 1.65 tanesi, 12'lisi 19.20. Şu şekilde sütler var. Avustralya'dan ithal edilen süt 12'lisi 21 dolar. Teklisi ne kadar? 2.10. Merak ediyorsunuzdur. Bizim Türk sularımız var. Aroma altılı ne kadar? 4.80. Ah, yerine koyamadım. Mesela Pınar var. Altılısı ne kadar? Bu da 4.80. Teklisi ne kadar? Hamidiyesi 90 cent. Hamidiye'yi göremiyorum. Pınar yine 90 cent. Aroma 90 cent. Mesela pH dengeleyici. Sözde alkalin iyon suyu var. 1,5 litresi 2.70. Avrupa'da yaşayanlar belki siz biliyorsunuz. Volvic sözde yanardağlardan gelen su. Altılısı ne kadar? 13.20. Evian'ın suları ne kadar? 2.70. 2.70, 1.25 litresi. Volvic az önce gördüğünüz tanesi ne kadar? 2.30 dolar. Baharat reyonlarına geldik. Şuralar boydan boya. Şuradaki koridorun sonuna kadar sol taraf sırf baharat dolu. Sağ tarafta mesela şöyle bal, paketlenmiş gıdalar. Ondan sonra şurası da hazır noodle'lar, hazır erişteler. Şurada yine baharatlar var. Şurası sırf Hindistan'dan gelen baharatlar ama gerçekten birbirlerinden güzel. Tatları birbirlerinden farklı ve kokusu da birbirlerinden keskin baharatlar mevcut burada.
Şurada mesela bizim yerli sardalya, hem de tenekede sardalyalar. Ne kadar? Makarel 1.80. Sardalyalar var mı? Yok, bu değil. Ama herhalde 1.80 civarında satılıyor. Mesela ton balık almak istiyorsunuz. Ben 2017'den beri bu Ayam Brand ton balıklarını alıyorum. Ve en pahalısı 2.85 olup en ucuzu 2.65'tir. 4 senedir hiçbir şekilde zam gelmedi. Mesela şöyle bir ton balık var. Bu acılı. En sevdiğim şey bu. Çünkü hem ton balığı yiyorsunuz hem de acı acı yapıyorlar. Oh, mis gibi oluyor. Bunları çekerken arkamda kocaman bir orkide tenekesi duruyor. Ve 18 litresi ne kadar? 49 dolar. Türkiye'deki zamlar gelmeden önce bu 18 litresi 35 Singapur dolarına tekabül ediliyordu. Ondan sonra zamlar geldikten bir ay içinde bu 35 dolardan 49'a yükseldi. Ama yine de Singapur'da en uygun yağlardan biri orkide. Değişik değişik ayçiçek yağlarının fiyatlarına bakacak olursak 1.8 litrelik şişelerde satılmak üzere Afia markalı 6.90, Sunar markalı 1.8 litre 6 dolar. Elita fiyatı yazmıyor ama 2 litre. Sunar bu arada bizim Türk markamız. Başka bakın Sunar 6 dolar. Gold Winner 7.20. Fortune ne kadar? Yok, yazmıyor daha doğrusu. 7,5 Singapur dolar. Fortune ve Orkide tanesi 6,5 Singapur doları. Orkide'nin Extra Virgin Olive Oil, yani tam süzme. Ne kadar? 5 litresi 42 dolar. Böyle daha düşük kalitede olan 37 dolar ama tabii her zaman Extra Virgin almaya daha tercih ediyoruz. Mesela küçüklere gelecek olursak, tek kişi yaşıyorum mesela, ben 5 litrelik almak istemiyorum. 15,5 dolar ne kadar? 2 litre. Bu şekilde de bizim Türk mallarımız mevcut. İspanyol markalı zeytinyağlar da var. 15,5 dolara 2 litresini satıyorlar. Benim askerliğimde en sevdiğim reyon buydu. Ben o kadar ekonomik yaşıyordum ki. Mesela şuradan kemik alırdım. 6 dolar ya. Buradan yine 1 kilogram kemik çıkar, yine bir 400-500 gram et çıkıyordu. Ve çok güzel de kemik suyu kaynatırdım. Mesela burada mutton fat yazıyor. Bu sırf yağ 2,5 dolar. 1,5 kilo falan geliyor bu paket. Ve içinde yine bir 600-700 gramlık et çıkıyordu. O yağları yine kuşlara verirdim.
Tavuk ciğer 2 dolar. Bunların çoğu 400 gram halinde. Mesela taşlık. Oo, ha, tavuk kalbi 4.45, 466 gram. Bu fiyatlar yine bugüne göre gerçekten çok pahalı. Zamlar gelmiş. Ama şu şekilde görebilirsiniz fiyatlar. Ve marine edilmiş tandoori chicken çok güzel. Yeşil mango hem de Tayland'dan. 1 kilogramı 2.90. Hepsi baya güzel, tatlı. Şekeri akıyor baya. Elim şimdi yapış yapış olacak. Hindistan'dan bamya. Bakalım ne kadar. Bir paketi 462 gram, 3.45, kilogramı 7,5. Hıyar 1.60. Hayatınızda böyle hıyar gördünüz mü? Nah böyle. Hayatımda en değişik şey olarak ne gördüm? Bu. Süpermarkette muz ağacının gövdesi satılıyor. Ne kadar? 2 dolar. Hem de bir tane değil, bayağı var. Hayatınızda hiç yavru mısır gördünüz mü? Burası çok tüketiyor. Hem de çok yaygın. Çok değişik bir şey ama tadı da çok tatlı ve çok güzel. Nurseli, Mustafa Center'ı özledin mi?
Tabii ki de.
11 ay değil mi?
Tamam, herhalde 11 ay, evet.
Evet, 11 ay boyunca hiç buraya gelmedin. Buranın kokusu, buranın görüntüsü, buranın her şeyi özledin. Çünkü çok güzel bir yer burası.
Çünkü her şey var.
Evet, her şey var ve tamam, uygun, evet. Singapur'un da aynı zamanda en uygun alışveriş merkezinden en uygun süpermarketi sayılır. Singapur'da çoğu şeyleri burada bulursun ve burada olan çoğu şeyleri Singapur'da gerçekten bulamayız. Şöyle pakette çilekler ne kadar? 4,5. Singapur'da bazı şeyler. Ha, 3.70 mi? Vay be, 3.70'miş.
Niye bu kadar ucuz?
Hayır, ucuz değil. Singapur'da bunlar da pahalı yani.
Singapur'da normalde çok pahalı. Bak bir şuna bak, bir buna bak. 3.70 çok ucuz.
Evet, bu da 4,5 olan.
Evet ya.
Tamam, bunun rengi güzel olmadı ama 3.70'e bu gerçekten güzelmiş. Neresi? Avustralya'da büyütülmüş. Evet. Mesela. Oo, bu güzelmiş. Ne kadar? 5.75 ya da evet 5.75.
Canınız Hindistan cevizi suyu çekti. İçmek istiyorsunuz. Markete gittiniz. Bunu aldınız. Fiyatı ne kadar? 2,5. Tamam, lüksleri bıraktık. Soğan bir torbası 2,70. Bir torbası nasıl?
Altın çilek de vardı.
Şöyle. Bir torbası. Altın çileği de gösterelim, evet.
Şey neydi?
Ha, doğru.
Ne öyle bir şeydi.
Evet. Çok güzelmiş. 2,90. Şimdi gelelim patates. Patates ne kadar? 3,5. Şöyle bir torbada.
Bak burada kiloları yazıyor.
Yalnız 10 kilogramlık bir torbada patates 7,90. Ben bunu kaldıramayacağım. Çünkü kendimi sakatlamak istemiyorum. Aga ben sarımsakçıyım. Her gün çorba içerim, sarımsaksız olmaz diyorsunuz. Ne kadar? 12,5. Şu şekilde X large sarımsak torbası. Daha küçüğünü alırım derseniz şu şekilde ne kadar? Gramlık paketlerde. Meğer 1,90. Yıldız meyvesi belki duydunuz gördünüz. 3 tanesi 1,80. Ama en merak ettiğiniz şey ejder meyvesi kilogramı 2,5 dolar. Çok güzel görünüyor. Bu ne? Çempadak. Duriangillerin ailesinden. Ne kadar tanesi? 5,55 ama çok güzel. Kokusu da çok hoş. Şu kadarlık bir alışveriş arabasını doldurduk. Şu kadar görünüyor. Bakalım ne kadar harcayacağız.
Fıstıklar, cevizler.
Evet, fıstıklar, cevizler var. Kuru yemişler. Bakalım ne kadar. Ne kadar tuttu? Şu kadar uzun bir fiş. Şöyle gösterelim. 206 dolar 35 sent tuttu. Geldi. Asansörle aşağı iniyoruz.
Alkol kokmadı. <laughs> Hand sanitizer.
Şöyle. Şurası Mustafa Center'ın sadece bir binası. Biz bu kattayız.
Bu bina sonradan yapılan bina.
Üst katımız da var aslında. Bu sonradan yapılan bina.
Diğeri daha kapsamlı.
Şöyle aşağıya kadar bayağı çok katlar var. Şu gördüğünüz kat kuyumcuların katı. Şu kadar bir arabayı biz şimdi nasıl ittireceğiz? Biraz da yüzümü gör. Kızlar.
Ne kadar güzel çıkıyorum.
Evet tabii. Her zamanki gibi.
Çok sarkastikti.
Şöyle Mustafa Center'ın da gördüğünüz gibi arkamda döviz bürosu da var. Birinci bina şu. Bu da aslında eskimiş bir bina. Daha önceden başka bir bina vardı ön tarafta. Bunun yanında ama o bina yıkıldı. Yerine daha büyük bir bina dikiliyor. Şöyle iki bina arasında köprü yapmışlar ve şu binanın sonuna kadar gidiyor böyle bu alışveriş merkezi. İçinde her şey var. Elektronikler var, sağlık şeyler var, yemek, gıda, ne ararsanız var. Şurası birinci bina. Şuradan başlıyor, şöyle gidiyor.
Şurada duruyor. Ve ikinci bina şuradan başlıyor. Şöyle şu binanın köşesine kadar gidiyor. O kadar büyük bir alışveriş merkezi ki içinde her şey var. Bütün züccaciye olsun, gıda olsun, altın, yüzük, elmas, pırlanta, aynı zamanda da elektronik eşyaları, videonun başında gördüğünüz gibi parfümler, ilaçlar, şampuan, aklınıza ne geliyorsa telefon bile, laptop bile, bilgisayar parçaları bile buradan alabilirsiniz.
Siz ne içeceğiniz?
Şimdi biz burada oturduk, lokantada oturduk ama bize menü verilmedi. Niye? Şu şekilde barkodları okutuyoruz, yani masa numaramızı gösteriyoruz ve o tarafta ödüyoruz. Ve Ceren'in yemekleri geldi.
Thank you.
Thank you very much. <laughs> Perfect.
Tamam.
Yalnız bu tek kişilik porsiyon gerçekten. Biz <laughs> bunu nasıl bitireceğiz?
Değil, tek kişilik değil.
Gerçekten.
Kişilik.
4 kişilik mi?
Ana.
Evet ya, bu 4 kişilik gibi ya.
Paylaştırırdık.
Gerçekten çok büyük.
Biz bunu hep birlikte biz bunu yerdik.
Yerdik değil mi? <laughs> Mi goreng yiyorum. Mi goreng Hintlilerin erişte kavurmasına deniyor. Yanında da bu peynirli patatesleri verdiler. Ben bunu nasıl bitireceğimi bilemiyorum çünkü porsiyonu gerçekten çok büyük. Yemeğimizi yedik, doyduk. Yemeğin yarısını bitirdik, diğer yarısını bırakmak zorundaydık. Çünkü gerçekten çok fazlaydı. Sen ne diyorsun Nurseli?
Çok doydum, çok.
Çok doydun. Peki bitirebildin mi?
Hayır.
Sen bitirebildin mi?
Ben hepsini bitirdim.
Ha. <laughs> Ya bitiremedik daha doğrusu. Şimdi de dönüyoruz.
İki. Dedim ne?
Singapur'da sokak yemekleri böyle yerlerde yenir. Zamanda bu yerlerin hepsi lisanslı. Yani ruhsatları falan hepsi var. Hepsi mevcut. Hijyen konusunda hiç merak etmenize gerek yok. Böyle yerlerde hatta ve hatta böyle masalarda yemek yiyebiliyorsunuz. Peki bunun etrafını niye kapattılar? Çünkü her yerde Covid'den dolayı contact tracing yapılıyor. Contact tracing dediğim check-in olayları mevcut.
Orada ışık yok ama.
Siz geçin. Eyvallah. Taksiden indik. Kızlar beni yalnız bıraktı ve bahsettiğim çok güzel bir dönerci var. O da Kebab Station. Yıllardır burada çok güzel iş yaparlar. Ve orada gördüğünüz Murat Usta. İçeriye gidelim. Buradaki QR kodu okutup girişimizi yapıyoruz. Kapıyı açıyoruz ve kebabın kokusu burnumuza kadar geldi. Çok güzel de yemekler var. Bugün hafta içi olduğu için kimse yok. Ama gerçekten çok güzel bir lokanta. Singapur'a geldiğinizde kesinlikle sizi buraya tavsiye ediyorum. Çünkü memleketi aratmayacak. Bir de bundan sonra biraz daha ilerlediğinizde şu tarafta çok güzel bir sahil ve plajımız var. Gerçekten tam bir uğrama noktası Kebab Station.
Zaten yoğurttan yapılıyor.
Ve pidelerimiz burada. Çok güzel pidelerimiz var. Gerçekten Murat Usta yaptı. Saat 9'a geliyor. Ancak şimdi acıktık.
Evet, acıktık.
Acıktık değil mi? Özel şefin icatı var.
Yanlış oldu.
<laughs> Yanlış mı?
Şefin özel
Şefin özel icadı var.
İcat denilmez.
Tamam. <laughs> Ya ama güzel bir şeye benziyor ve güzel kokuyor şu anda.
Çok da icat değil yani.
Kokusu size geldi mi bilmiyorum.
Biz yiyeceğiz yani.
Tavuk suyunda pilav artı et.
Daha yiyeceğiz.
Tamam. Daha yiyeceğiz. Yiyecek miyiz? Tamam. Sen yiyecek misin?
Tabii ki de.
Tamam. Yiyelim.
Bekliyoruz, bitir diye bekliyoruz.
Benim iştahım açıldı.
Gerçekten yemekler çok güzel.
Pideler de.
Yani babamın dükkanını söylemiyorum da.
Nasıl?
Meze de getirdim de çok olur mu acaba?
Çok güzel.
Meze. Çok mu olur acaba? Çünkü ekmeğini bana
Ortaya küçük bir meze geldi. Bir de tiramisu.
Avokado avokado sever misin?
Şeflerin ellerine sağlık. Çok yorucu bir günün ardından otobüs durağına geldik ve artık eve gideceğiz. Videonun sonuna geldik. Hepinize tekrardan teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Aynı zamanda da Ceren ve Murat arkadaşımıza teşekkür etmek istiyoruz. Kebab Station'a da büyük bir teşekkür etmek istiyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.